93. testimizin ilk sorusunda bize hangisi diğerlerinden daha fazla yapım eki almıştır diye sormuş. Bakalım. A şıkkında görevlendirdi kelimesinin altını çizmiş. Görevlendirdi kelimesinin kökü görev, isim kökü. Sonra görevlenmek yapım eki. Sonra görevlendirmek, bu da yapım eki. Kaç tane almış? 2 tane. Umutlandırmaya kelimesine bakalım. Umutlandırmaya kelimesinin kökü ummak, fiil kökü. Ummaktan umut, birinci yapım eki. Umuttan umutlanmak, ikinci yapım eki. Umutlanmaktan umutlandırmak, üçüncü yapım eki. Umutlandırmaktan umutlandırma, buradaki de isim fiil eki olduğu için bu da yapım eki. Yani tam 4 tane yapım eki var. Bakın burada 1, 2, 3, 4. Muhtemelen cevabımız Bursa olacak. Bakalım. Kapsamında kelimesinin kökü kapsamak. Kapsamaktan ne olmuş? Kapsam olmuş. O zaman burada bir tane yapım eki var. Gelişim kelimesinin kökü gelmek. Gelmekten gelişmek, gelişmekten gelişim. Gördüğünüz gibi iki tane yapım eki var. Sileceğindeki kelimesinin kökü silmek. Silmekten silecek olmuş. Ecek burada yapım eki göreviyle kullanılmış. Daha önce konuşmuştuk. Bazen istisnalar olabilir diye, hangi konuda istisna olabilir? Normalde yapım ekinden sonra çekim eki gelir ya, bu durum bazı durumlarda ters olabiliyor bunun gibi. Mesela burada gördüğünüz gibi iki tane çekim eki var ama sondaki ki yine yapım eki. Dolayısıyla burada da iki tane yapım eki var. Cevabımız doğru tahmin etmişiz, Bursa. Sorumuz varsa yoruma.